Yine son dakika golü mü yedin Devre?
Sıkılmadın mı bu saklambaç oyunundan? Cevher saklanıyor, sen bulamıyorsun.
Abi mesaj atmış gruba. Ağrısı çokmuş.
Tunç lan bu.
Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cevher yakalansın artık diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Tunç'a tatsız bir sürpriz gelecektir. Başına gelenlerden sonra hayatı zindana dönen Tunç, beladan bir türlü kurtulamayacaktır. Tunç'un durumunu öğrenen Cevher, bu sefer de onun peşini hiçbir zaman bırakmayacaktır. Tunç her seferinde babası Mesut'u suçlayacaktır. Mesut Tunç'un sözlerine alınıp kendini sorgulayacaktır ve Selin'e ben iyi bir baba olamadım diyerek kendine zarar vermeye kalkacaktır. Tunç'un psikolojisi altüst olacaktır. Selin her ne kadar Tunç'a yardımcı olmaya çalışsa da Tunç Selin'i de istemeyecektir. Cevher, bütün işlerinde Balaban'ı kullanıp kendi uzaktan takip edecektir ve Mesut'un ailesinin üstünden elini çekmeyecek, daha çok zarar verecektir.